Gün geçmiyor ki yurdun bir köşesinden maske takılmasıyla ilgili bir tartışma görüntüsü gelmesin. Adres Ankara bu defa. Metroda bir yolcuyla diğer yolcular arasında tartışma çıktı. Nedeni ise maskeydi.
Siz maske takmak zorundasınız. Taktım taktım. Takmadım. Ya nerede taktın ya?
Yer Ankara metrosu. Gerginliğin nedeni maskeni tak uyarısı.
Siz maske takmıyorsunuz. Biz size alayım. Tamam. Şu anda maskeniz var mı?
Metro yolcuları maske ve mesafe kuralına uygun olarak evine gidiyordu. O sırada yüzünde maskeyle bir başka yolcu bindi vagona. Her şey normaldi ta ki mesafe kuralını hiçe sayana kadar.
Kolay var. Laf söyleyeceğim, git otur. Sus. Toplu taşıma aracındasınız.
Diğer yolcular önce sessiz kaldı ancak kadın yolcu üstüne bir de maskesini çıkarınca uyarı gecikmedi.
Nasıl insan? Toplu taşıma araçlarında maske takmak zorunda yaptı.
Ancak o uyarıları dinlemek bir yana yolcularla tartışmaya başladı.
Rahatsız oluyorsan ineceksin.
Bu kadar insan inecek mi seni var diye?
Tartışma büyüdü, gerginlik iyice arttı. Sonunda yolculardan biri çareyi acil durum butonuna basmakta buldu. Vatman hemen ilk durakta metroyu durdurdu, güvenliği çağırdı.
Siz maske takmak zorundasınız. Taktım taktım. Takmadım. Ya nerede taktın ya?
Güvenlik görevlisi geldi ama maskesiz kadını o da ikna edemedi. Çaresiz metrodan indirmeye çalıştı. Maskesiz yolcu o anlarda sesini iyice yükseltti, kendisini uyaran yolculara bağırmaya başladı.
Güvenliğin yanında tutuyor.
Sorumsuz yolcunun güçlükle vagondan çıkarılmasının ardından metro seferine kaldığı yerden devam etti.